Alhamdulillah, check in with me and do your job. Earth is the name, and Bonnet is the chain. twenty-one what a watch, Prezi plain Jane.
Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle Deli Dolu Life YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün telefonun hafızası nasıl artırılır, daha doğrusu RAM nasıl çoğaltılır, e, telefonda kasma donma nasıl giderilir, onları anlatacağım. Şimdi dilerseniz geçelim. Videoya başlamadan önce şunu da söyleyeyim unutmadan. Yapacağımız şeyleri sonuna kadar izlerseniz daha iyi olur sizin için. Çünkü zararları da var söyleyeceğim şeylerin, o yüzden. Şimdi şöyle anlatayım. Ee, Samsung telefon kullanıyorsanız cihaz bakımı bize yardım edebilir. Şu konuda yardım edebilir. Yapacağımız işlemleri hızlandırabilir yani. Onun haricinde KillApps'la RAM Cleanup lazım bize. Bunların linkini açıklamada bırakacağım. İlk önce KillApps'ımıza girelim. Ee, unutmadan şunu da söyleyeyim. Ben bunun satın alınmış sürümünü kullanıyorum. Hani bunu sistem uygulamasını da etkinleştireceğiz zaten tabii ki de. Şu an yedi yazıyor. Bakın. Şu an yükleniyor. Ve doksan altı dedi. doksan altı uygulamayı durduruyor yani. E, satın alabilirsiniz veyahut da hani şimdi diğer türlü söylemeyeyim ama ufak bir info vereyim. Tarayıcı üzerinden de farklı bir şekilde indirebilirsiniz. Sistem uygulamalarını da seçtiğimize göre şu butonumuza başlıyoruz. Ve diyoruz. yüz olmasını unutmadan şunu da söyleyeyim. Uygulamalar kapatılıyor, donduruluyor. Bu ne demek abi? Şu demek. E, telefonunuzda örnek veriyorum, WhatsApp'tan bildirim gelmeyecek bunu yaptığınız zaman. Tabii ki de uygulamaya girdiğiniz zaman bildirim gelir. Ama telefondan yani siliyormuş gibi bir şey oluyor. Ama silinmiyor yani. Yani nasıl anlatayım? Durduruluyor yani kısaca. Hem de çok fazla bir faydası var bunun. Yani bu uygulama kadar iyi bir uygulama bulamadım ben maalesef ki. Bayağı iyi yani. Bayağı hoşuma gidiyor bu uygulama. Yani onun haricinde hani bu uygulamalar belki olmuyordur, hata veriyordur. En basitinden ne yapın biliyor musun abi? Telefonu kapatıp açın. Telefonu kapatıp açtığınız zaman telefonun hafızası tazeleniyor, yenileniyor. Daha doğrusu RAM'i. Ben mesela P U B G'ye gireceğim zaman eskiden oynuyordum. Şu an maalesef ki oynayamıyorum hiç. P U B G'ye gireceğim zaman bunları yapıyordum abi. Ondan sonra oyun oynuyordum. Bayağı bir fark oluyordu tabii ki de. Bakalım yüzde yüz olsun. Bunları ben hızlandırayım hemen. Evet, şu an neredeyse yüzde yüze geldik sayılır. Ve yüzde yüz. Tamamdır. Şimdi uygulamamızdan çıkalım. Bununla bir işimiz kalmadı artık. Sıradaki uygulamamız RAM Cleanup. Tabii ondan önce cihaz bakımından bahsetmiştim dediğim gibi. Eğer Samsung telefon kullanıyorsanız işlemi hızlandırmak için şöyle ekrana basılı tutun. Şurada widget'lar diyor, ona basalım. Ondan sonra şurada cihaz bakımı diyor. Ona bir kez dokunduktan sonra e, cihaz bakımı beş çarpı bir diyor. Buna basılı tutuyoruz. Aşağı kaydırıp bıraktık mı buraya bir e, Hafıza hakkında bir bilgi geliyor. Diyor ki işte dokuz yüz on beş megabayt boş hafızam varmış. RAM daha doğrusu bu. Optimize et diyorum şuradan. Optimizemizi ettik. Bak şu an bir gigabayt oldu. KillApps'e, e, bu ikisinin toplamasıyla birlikte bir gigabayt oldu. Bunda da daha fazla yükselteceğiz tabii ki de. E, tamamdır. Şimdi bundan sonra uygulamamızı açacağız. Uygulamamızı mesela Mobile Legends'ı seçtim. Seçtik ama birazcık kafada sıkıntı var. Tamam. Ana ekran tuşuna bastım. Şu an üst bildirimde bırakıyorum böyle. E, Cleanup'a giriyoruz. Buradan şu ayar but-, butonuna basıyoruz. Hiper temizlemeyi ayarlayın diyor. Buna tıkladıktan sonra buradan, e, bunu maksimum yapın abi. Süper yani. altı bin beş yüz yazsın burada. Ondan sonra kapat diyelim şuradan. Şuradan da çarpımıza basalım. Mesela temizlemek için dokunun diyor. Buraya bastık. Ben mesela şöyle bir şey yapıyorum. Mesela kullanılabilir alan sekiz yüz ya bin yüz kırk üç oldu. Bunun bin iki yüz elli olasıya kadar hiçbir şey yapmıyorum. Sürekli temizlemesini bekliyorum. Ha şunu da söyleyeyim. Mesela hemen oyuna gireceksiniz. Benim vaktim yok diyorsunuz diyelim ki. Direkt RAM Cleanup'a girin abi. Ondan sonra şimdi neredeyse ben hedefime ulaştım zaten. bin iki yüz elli falan oldu. Mobile Legends Bang Bang diyor. Buna tıklıyorum abi. Ve tahminen hani nereden baksan üç beş saat kasma donma olmaz rahat bir şekilde. Hani bu yandan çok iyi. Onun haricinde yapacağımız başka bir şey yok. Dediğim gibi telefonunuzu haftada bir yeniden başlatmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. <laughs> Abone olursanız da gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.